Depremden sonraki olan güzel bir proje. Biz nişanlı çiftler olarak burada zor bir süreç geçirdik. Bu proje çok güzel oldu. Tüm emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz.
Ben hiç böyle tahmin etmiyordum. Çok güzel oldu bizim için de. Sürpriz oldu. Herkesten teşekkür ederim.
Büyükşehir Belediye Başkanımızı düğünümüze davet ediyoruz. Cuma günü gelin buyurun inşallah.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi olarak Diyanet Vakfımızla, Konya İl Müftülüğü, Kahramanmaraş İl Müftülüğü ve en önemlisi Mehir Vakfımızın destekleriyle şehrimizde ilk defa 100 çiftimizi toplu nikahla inşallah evlendireceğiz. Bu kapsamda biz hem onlara maddi destekte bulunuyoruz, aynı zamanda da evlenmeden önce evlilikle ilgili manevi bir destek olması amacıyla Kadem Vakfımız ve Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü bünyesindeki eğitimcilerimizle onlara bir eğitim verdik. Sonrasında da kendilerine özel eşyalarını, damatlıklarını, gelinliklerini öncesinde teslim ettik. Bu sebeple 100 çiftimizle bugün bir araya gelmiş olduk.